Sevimlilikleri ve oyuncu yapılarıyla hepimizin çok sevdiği tekir kedilerin ana vatanları ülkemizde Anadolu olarak kabul edilmektedir. Tekir kediler melez kedilerdir ve birçok alt türü bulunmaktadır. Genellikle tek renk olmazlar. Tüyleri desenlidir ve her renge sahip olabilir. Her biri farklı ve kendine has özellikler gösterse de çok hareketli ve oyuncu olmaları ortak özellikleridir. Tekir kediler genel olarak komik kedi videolarının Hollywood yıldızlarıdır. İyi avcılardır. Kuş ve böcek gibi küçük hayvanları avlamak onlar için adeta bir oyundur. Sokakta yaşayabilme kapasiteleri yüksek olsa da ev ortamında çok mutlu olurlar ve yaşam alanlarına hemen uyum sağlarlar. Tekir kediler bağımsız doğaları nedeniyle pek de sosyal hayvanlar değillerdir. Dolayısıyla kendi türleri de dahil olmak üzere başka evcil canlılarla birlikte yaşamaktan hoşlanmazlar. Hayatta kalma içgüdüleri yüksek olduğundan eve gelen diğer canlıları tehdit olarak algılayıp bölgelerini ve kendilerini korumak için hırçınlaşabilirler.